Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Gelecek VIP Eğitim Kurucusu Sayın Uğur Adıgüzel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sema Hanım.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Türk Dili Edebiyatı öğretmeniyim. Uğur Adıgüzel ben. Daha önce şehir tiyatrosunda profesyonel oyunculuk da yaptım. 7-8 yıl boyunca Beylikdüzü'nde çeşitli eğitim kurumlarında, dershane dediğimiz bu özel öğretim kurumlarında öğretmenlik yaptım Sema Hanım. Daha sonraki süreçlerde de son 3-4 yıldır da kendi kurumumu işletmeye karar verdim, açmaya karar verdim. Ve bu şekilde de kendi kurumumu 3-4 yıldır da işletiyorum ve devam ettiriyorum.
Evet.
Hı hı.
Sektörde birçok eğitim kurumu var.
Evet.
Gelecek VIP Eğitim Kurumu olarak sizi diğer kurumlardan ayıran veya öne çıkaran özellikleriniz nelerdir?
Hı hı. Evet, çok güzel bir soru. Şöyle anlatayım. Ya baktığımız zaman bizim şu anda bu piyasada çok fazla eğitim kurumu türemeye başladı biraz tabiri caizse. Fakat baktığımızda dershaneler dediğimiz, yani eski ismiyle şu anda özel öğretim kursları diye geçiyor resmiyette. Fakat halk dilinde artık pelesenk olmuş bir isim olarak yine kalmaya devam ediyor. Biz bu ismi aslında kullanıyoruz. Dershane olarak geçiyor. Biz de bu çerçeve içerisinde değerlendirecek olursak, yani dershane ismiyle, dershanelerde genelde kitle dershaneleri dediğimiz 20-25 kişilik sınıflarda oluşan, sınıflardan oluşan, efendime söyleyeyim belirli bir ders saatini anlattırılıp daha sonrasında öğrencilerin gönderildiği bir dershane modeli var.
Hı hı.
Bir de VIP dediğimiz, butik tarzda dediğimiz bizim gibi eğitim kurumları var. Bizim hem normal diğer dershanelerden ayıran özelliklerinden bahsedeceğim. Bir de kendi kategorimizin içerisindeki VIP eğitim kurumlarımızın arasındaki farklarımızdan bahsetmek istiyorum.
Evet.
Şimdi şöyle ki normal şartlarda 20-25 kişilik sınıflarımız zaten bizim yok.
Hı hı.
Neden? Çünkü 20-25 kişilik sınıflar şu anda devlet okullarında bile neredeyse böyle bir rakama artık düşmeye başladı. Eskiden 40-50 civarında öğrenci sayısı varken okullarda, devlet okullarında şu anda 25-30 civarlarına artık yavaş yavaş belirli yerlerde inmeye başladı. Zaten bunu o zaman okuldan ayırabilecek bir özellik de kalmamış oluyor aslında.
Hı hı.
Sonrasında ise baktığımızda şöyle bir durum ortaya çıkıyor.
Sadece ders anlattırılıyor ve soru çözümleri yaptırılıyor. Yani biz sınava hazırlayan kurumlar olarak üniversite sınavına, lise sınavına, böyle zorlu sınavlara hazırlayan kurumlar olarak şu anda şunun farkındayız. Yani birçok veli de artık bunun farkında, öğrenci de bunun farkında. Sadece ders anlattırılarak bu iş çözülmüyor. Yani bu yeterli kalmıyor artık. Çünkü okulda da ders anlattırılıyor ve devasa bir şekilde ders programları var. Fazla fazla ders yazılıyor. Yani bir öğrenci bir devlet okulunda zaten bir günde 8 saat ders bile görüyor. Ama bu yeterli oluyor mu? Bu sınav başarısında yeterli oluyor mu? Olmuyor. Yıllarca bu yaşanan deneyimler bizi bunu gösterdi zaten. Biz bunlardan çok daha ayrıyız. Neden? Çünkü bizim zaten sınıflarımız maksimum 8 kişilik sınıflarımız.
Hı hı.
Doğal olarak burada neredeyse 2-3 katını daha çok azalıyor oradaki sınıf sayısı. Doğal olarak buradaki anlatılan dersin kalitesini de verimliliğini de ona göre de arttırıyor.
Hı hı.
Ve biz normal şartlarda öğrencilerimize, diyelim ki mezun öğrencilerimiz veya 12. sınıf öğrencilerimiz veya 11. sınıf, 8, 7, 6. sınıf hiç fark etmez.
Hı hı.
Bu öğrencilerimizle biz haftalık belirli bir ders saatini işlediğimiz zaman normal şartlarda 4 saatlik bir, işte her ders saat 40 dakikalık bir ders saati oluyor genelde. Bu 40 dakikalık <coughs> ders saatini, 40 dakikalık ders saatini normal bir milli eğitim okulunda veya normal bir dershanede 4 saat verildiği zaman biz burada 2 saati bile verdiğimiz zaman çok daha verimli ve çok daha akışkan, çok daha berrak bir şekilde gidebiliyor. Öğrenciye ulaşarak orada çocuğun gözüne birebir hitap ederek nasıl anlayıp anlamadığını, verim alıp almadığını buradan direkt anlayabiliyoruz zaten.
Hı hı.
Doğal olarak burada bizi zaten direkt kitle dershanelerinden dediğimiz o dershanelerden direkt ayırmış oluyor. Bizim konseptimizde şöyle bir şey var Sema Hanım. Biz özel ders konseptiyle çalışan bir kurumuz. Yani VIP, butik dediğimiz kurumların bazıları sadece sınıf sayısını düşürerek buradaki rehberlik noktasındaki etkinliğini artırarak devam ediyor. Ama bizim şöyle bir avantajımız var. Yani bizim kendi kategorimizdeki bu eğitim kurumlarından ayıran özelliklerimizden bir tanesi, en önemlisi şu. Şimdi şöyle baktığımız zaman 7-8 kişilik sınıflarımızda öğrencilerimizin hepsi aynı, genellikle seviye farkını gözeterek tabii ki burada aynı sınıflara almaya gayret gösteriyoruz. Fakat birçok öğrencimizin dikkat dağınıklığı olabiliyor. Eskiye dönelik o konunun özellikle hastalığından ötürü veya işte efendime söyleyeyim kendi zaruri sebeplerinden ötürü, o da bir taşınma durumundan ötürü o konu bazlarıyla ilgili kaçırdığı konular oluyor. Doğal olarak sınıf ortamında biz bunları tamamını biz öğrenip orada o sınıfa onu alamıyoruz. Ama genel itibariyle denemelerde yaptığımız seviye tespit sınavlarında belirli bir puan ortalamasını alan öğrencileri aynı sınıflara yerleştiriyoruz. Fakat şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Bir konunun yarım kalması demek geri kalan neredeyse birçok konunun da anlaşılmamasına sebep oluyor. Yani bir eğitimci olarak ben bunun farkındayım. Bir işletmeci değil, bir eğitimci olarak ben kurumumu yönetiyorum. Doğal olarak buradaki verimliliğin nasıl olması gerektiğini, nasıl arttırılması gerektiğini ben yıllarca çalıştığım için, zaten öğretmenlik yaptığım için, öğrencilerle birebir o iletişimi kurduğum için farkındayım. Doğal olarak biz de ne yapıyoruz? Bunun farkında olduğumuz için bazen yıl içerisinde, yani neredeyse aktif olarak 10 ay boyunca biz eğitim veriyoruz. Bu 10 ayın içerisinde çocuk hastalanabiliyor, öğrencimiz hastalanabiliyor, zaruri sebepler doğabiliyor, derse gelemediği zamanlar olabiliyor, dersini kaçırdığı zamanlar olabiliyor. Birçok etken yani. Bundan dolayı derslerini kaçırdığı o derslerinde zayıf olduğu, bizden önce gelmiş olup bizden önce o derslerini kaçırıp anlamadıkları dersleri biz derslerden sonra özel ders konseptiyle o eksik konularımızı tamamlıyoruz. Öğrencilerimiz gelir bize. Öğrencilerimiz derslerinden sonra otururlar. Öğretmenlerimizle birebir soru çözümü yaparlar. Sorusu bittikten sonra öğrencilerimizin ekstra ihtiyacı olan konuyu sınıf ortamında anlamamış, daha önce kaçırmış, bizim dershanemize gelip, bizim kurumumuza gelip burada zaruri sebeplerden dolayı o dersi kaçırmış olan öğrencilerimize özel derslerle biz bunları ne yapıyoruz? Takviye edip o eksiklerini kapatıyoruz. Bunun yanı sıra biz şunun da farkındayız Sema Hanım. Şimdi baktığımızda şöyle bir durum var. Bizim o eğitim kurumlarımızdan ayıran, o VIP eğitim kurumlarından ayıran özelliklerimizden bir tanesi de şu. Biz öğrencilerimizin kitap okumadıklarının farkındayız. Bu yüzden Türkçedeki, matematikteki ve diğer alanlardaki problemlerin, paragraf sorularının hızlı okunup anlaşılmasının gerekli olduğunu görüyoruz. Doğal olarak biz de bütün öğrencilerimize, bize kayıt yaptıran bütün öğrencilerimize ne yapıyoruz? Hızlı okuma ve anlama dersleri veriyoruz. Doğal olarak buradaki eksiklerini de kapatmış oluyoruz. Ayrıca 21 yıllık psikoloğumuzla beraber, çünkü ders anlatıyoruz, hızlı okumasına katkı bulunuyoruz, efendime söyleyeyim eksik konularını tamamlıyoruz ama bu da yeterli mi oluyor? Hayır, yeterli olmuyor. Çünkü biz bir öğrencinin beynini, bir öğrencinin zihnini göremiyoruz. Doğal olarak burada dikkat dağınıklığı, stres, kaygı gibi problemlerden ötürü öğrenciler okuyup da anlayamadığı şeyler oluyor.
Bizim bu noktada psikologumuz, o profesyonel uzman psikologla çalışıyoruz. Yani psikolojik danışmanlık, rehberlik gibi bir isim koyup da bir rehber hocası bunu yapmıyor. 21 yıllık psikologumuz bunu yürütüyor. Her yıl öğrencilerimizin sene başında dikkat testleri yapılır. Bu dikkat testlerinden sonra raporları çıkarırız. Raporları çıkardıktan sonra da bu noktada dikkat dağınıklığı, stres ve kaygı noktasındaki sıkıntı yaşayan öğrencilerimizi psikoloğa veya psikiyatriste yönlendiriyoruz. İlaç tedavisi yapılması gerekiyorsa ilaç tedavisi yapılıyor. Daha sonrasında ise bu noktada psikolojik tedavi alması gerekiyorsa, stres ve kaygı problemi varsa geçmişine yönelik veya ailevi sorunlarından dolayı bu noktada bu destekleri biz yapıyoruz ve ekstra da yönlendirmelerini gerçekleştiriyoruz. Bununla da kalıyor muyuz? Tabii ki hayır. Çünkü eğitim dediğimiz bir süreç işi ve birçok etkenden oluşuyor Sema Hanım. Ben bir öğretmen olarak bunun farkındayım. Kendi yüksek lisansımı yapmış olan bir eğitmen olarak psikolojiden az çok anlayan, öğrencilerle yıllardır haşır neşir olan ve o noktada tiyatro geçmişi olan, empati noktasında belirli bir geçmişi olan bir insan olarak ben bunun çok farkındayım ve bir yönetici olarak. Baktığımız zaman sadece bunlarla olmuyor. Çünkü birçok farklı etken var. Çevre faktörü, aile faktörü, maddi manevi faktörler, hoca faktörü, çevre faktörü. Bunların tamamı eğitimdeki o kaliteyi mutlaka ya arttırır ya da düşürür. Bundan dolayı biz de öğrencilerimiz biliyorsunuz ki şu anda bütün velilerimizin, birçok öğrencinin ve birçok ailenin bir problemi. Sosyal mecralarda akıllı telefonlarla öğrencilerimiz çok fazla vakit kaybediyorlar.
Evet.
Öz kontrollerini sağlayamıyorlar. Bu yüzden biz de ne yapıyoruz? Özellikle ders esnalarında telefonlarını alıyoruz. Ve ayrıca ders bitiminden sonra gece kampları yapıyoruz. Bu gece kamplarında ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde öğrencilerimizden telefonlarını toplayıp hocalarımızın gözetiminde gece saat 10, 11, bazen 12'ye kadar da sürebiliyor. Buradaki öğrencilerin motivasyonunu sağladıktan sonra özellikle gerçekten inanılmaz bir derecede çalışabiliyorlar ve bize hocam biz artık daha çok fazla çalışmak istiyoruz, daha çok kalmak istiyoruz, kalabilir miyiz diye bize burada geri dönüşler sağlıyorlar. Biz de o yüzden bunlara o imkanları verip telefonlarla tabiri caizse birazcık boş vakitlerinde bu noktada geçirebilecekleri o boş vakitlerini derslerle, buradaki eğitimle doldurmaya gayret gösteriyoruz. Hocalarımızın gözetiminde yapamadıkları soruları sorabiliyorlar. Gece saat 10'lara kadar, 12'lere kadar. Daha sonrasında birebir olarak eksiklerini kapatabiliyorlar. Ders anlatımı yapıyoruz o saatlerde ve baktığımız zaman bu inanılmaz derecede etkili oluyor öğrencilerin üzerinde. Yani bunların tamamını değerlendirdiğimiz zaman ve bir daha çok fazla etkenler var tabii ki. Bunu baktığımız zaman kurumumuz olarak gerçekten hem samimi olarak hem de donanımsal olarak buna çok fazla bir şekilde inanabilirim ki bu konuda diğer kurumlardan çok daha farklı bir şekilde ayırt edilebiliriz yani bu noktada.
Pandemi süreci sizce eğitimi ve eğitim kurumlarını nasıl etkiledi ve siz bu süreçte neler yaptınız?
Evet, ya gerçekten bu sene inanılmaz zor bir sene oldu. Bütün Türkiye için, dünya için de aynı şekilde. Fakat eğitim kurumlarında inanılmaz derecede etkiledi. Özellikle bizim gibi özel öğretim kursları, özel okulları da. Özellikle kayıt sildirme noktalarında Eğitim Bakanlığı bile burada inanılmaz derecede bir şey koydu bu zorluğu gördüğü için. Fakat biz bu süreçte inanılmaz derecede öğrencilerimizin yanında olduk. Nasıl? Şöyle söyleyeyim size Sema Hanım. Beylikdüzü'nde, İstanbul'da veya Türkiye'de yapılmayan bir şey yaptık biz. Biz özellikle 20 Kasım'da kurumlar kapatıldığı o tarihte biz bir program yapıp bütün öğrencilerimizin evlerine tek tek giderek onları online derse mahkum etmeden öğrencilerimize özel ders verdik. Bununla da yetinmedik. Ekstra zamanlarda Zoom kütüphanesi dediğimiz bir şekilde saat 7-8 gibi saat gece 12'lere kadar herkesin kamerası açık. Öğrenciler bizim gözetimimizde oturup ders çalıştılar. Ekstra biz diğer kurumlar gibi, bazı kurumlar gibi diyelim, ders saatlerini kısıp veya sınıfları birleştirmedik. Biz öğrencilerimizin sınıflarını aynı olacak şekilde ayrıca ders saatlerini ve soru çözüm saatlerini arttırarak çocuklarımızın yanında olduk. Haftalık ekstra aksamadan rehberlik dersleri yaptık. Ödevlerini kontrol ettik ve bununla da kalmadık. Ayrıca online'da bizim kendi öğrencilerimizi birebirlerle yine desteklemeye devam ettik. Ve hiçbir kurum bunu başaramadı. Beylikdüzü'nde bütün kurumlar arasında evlere bir ay, 2 ay boyunca öğrencilerimizin evlerine gidip onların özel ders ihtiyacını bile karşıladık.
Evet.
Evet.
Peki, Gelecek VIP eğitim olarak geçmiş başarılarınızdan biraz bahsetmeniz mümkün mü?
Tabii. Ya baktığımız zaman ben bu süreçte şunu gördüm. Öğrencilerimizin Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandığını da gördük. Yaşar Acar Fen Lisesi gibi nitelikli okullara, Nakipoğlu Cumhuriyet Anadolu'su gibi, Anadolu gibi proje okullarına öğrenciler gönderdik. Diş hekimliği, hukuk fakültesi, efendime söyleyeyim bilgisayar mühendisliği, Yıldız Teknik, Karadeniz Teknik gibi birçok bölüm üniversite ve okula, nitelikli okula öğrencilerimizi gönderdik. Bunlar bizim için çok büyük başarılar, evet. Ama benim en büyük başarım ve çok fazla konuşulmayan bir şey olarak ben şunu söyleyebilirim. Özellikle barajı geçemeyen öğrencilerimizin Barajı geçme noktasında yıllardır sıkıntı yaşayan öğrencilerimizin %95'ini barajı geçirtip üniversiteye gönderdik biz onları. Bu benim en büyük başarım olarak söylüyorum. Buyurun.
Evet, gerçekten de öyle.
Evet.
Peki bilindiği üzere eğitimde öğretmenin rolü oldukça büyük.
Evet. Hı hı.
Kurumunuzun eğitim kadrosu hakkında da biraz bilgi rica edebilir miyiz?
Tabii ki seve seve burada inanılmaz derecede şanslı olduğumu düşünüyorum. Çünkü ben Beylikdüzü'nde en kaliteli kadrolardan bir tanesine sahip olduğumu düşünüyordum. Ta ki o online süreçte öğretmenlerimizin bize inanılmaz desteğini gördükten sonra şunu gördüm. Beylikdüzü'nün en kaliteli, en donanımlı kadrosuyla çalışıyorum dedim. Neden? 17 yıllık, 15 yıllık, 20 yıllık birçok hocamızla beraber inanılmaz derecede donanımıyla, kitaplarıyla olan, kitapları olan, soru bankaları olan, YouTube kanalları olan, yüksek lisanslı, doktoralı birçok hocamızla beraber çalışıyoruz. Matematik hocamızın donanımı, efendime söyleyeyim nedir, nasıl söylesem, buradaki eğitime özverisi, eğitim aşkı, buradaki vicdani sorumluluğu, diğer hocalarımızın aynı şekilde baktığımız zaman öğrencilere bu toprağın, bu ülkenin geleceği olarak görmesi ve buna şahit olmam beni inanılmaz derecede mutlu etti. Hem doktoralı, hem yüksek lisanslı, hem YouTube kanalları olan, hem de 10, 15, 20 yılı aşkın hocalarla beraber çalışıyoruz.
Çok güzel.
Hı hı.
Kurumunuzun lokasyonundan ve fiziki yapısından bahsedebilir misiniz kısaca lütfen?
Tabii ki. Hı hı. Tabii. Burada biz Beylikdüzü'nde Adakent Villaları dediğimiz Barış Mahallesi'nde yer alıyoruz. Villalar bölgesinde daha çok ismi o şekilde geçiyor. White Corner AVM'nin yakınındayız biz. Beylikdüzü Gelecek VIP Eğitim Kurumu olarak burada baktığımız zaman 4 katlı bir villada, bahçeli, havuzlu bir villada fiziki şartları gayet güzel olan bir kütüphanesi olan, çocukların refah bir şekilde, rahat bir şekilde nefes alabilecekleri bir kurumda biz derslerimizi yürütüyoruz.
Evet.
Evet.
Sizlere nasıl ulaşabilirler öğrenciler?
Tabii ki nasıl ulaşabilirler? Özellikle Google'dan bizim ismimizi yazdıkları zaman direkt konumumuza ulaşabilirler. Telefon numaralarımıza ulaşabilirler. Gelecek Eğitim Biz diye bir Instagram hesabımız var. Gelecek vipeğitim.com internet sitemiz var. Kendi numaramız var. Bu noktada zannedersem altta geçer.
Evet, alt bantta geçiyor şu anda telefon numaralarımız.
Evet, onu söylememe, zikretmeme gerek yok. Google hesabımızdan baktığımız zaman da Beylikdüzü'nde en yoğun yorum alan, en çok beğeni alan kurum olarak Beylikdüzü Gelecek VIP Eğitim olarak geçiyoruz ayrıca. Buradan bize çok rahat bir şekilde ulaşabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum Sema Hanım. Sağ olun nazik davetiniz için.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, eğitimci Sayın Uğur Adıgüzel konuğumuz oldu. Hoşçakalın.